Bir tane soru alalım hadi. Gelsin. Parmak kaldırın. Parmak kaldırın.
Hiç utanmanız yok mu?
Çeliklere ısmarladım çay gele çay gele. Çeliklere ısmarladım çay gele çay gele. Kasları da başlarına dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Kasları da başlarına dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Ellerinde vardır bir de kalkanı kalkanı. Ellerinde vardır bir de kalkanı kalkanı. Topluyorlar okuyanı yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Topluyorlar okuyanı yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Panzerleri halka saçar ölümü ölümü. Panzerleri halka saçar ölümü ölümü. Eksik olmaz başımızdan zulümü zulümü oy zulümü zulümü oy zulümü zulümü. Eksik olmaz başımızdan zulümü zulümü oy zulümü zulümü oy zulümü zulümü. Bugün eylem günü gelmiş hoş gele hoş gele. Bugün eylem günü gelmiş hoş gele hoş gele. Polisler de bu gençliğe vız gele vız gele oy vız gele vız gele oy vız gele vız gele. Polisler de bu gençliğe vız gele vız gele oy vız gele vız gele oy vız gele vız gele.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.